Herkese merhaba. Ben bir mikrobiyologum, B M Biyolojik ve Kimyasal Silahlar Komisyonu'nun eski bir üyesiyim, Igor Nikulin. Rus konutlarındaki gaz patlamalarıyla, Rusya topraklarında faaliyet gösteren Ukrayna yeraltıyla ilgili olabilir. Özel bir askeri operasyonun başlamasıyla birlikte Rusya'daki konutlarda gaz patlamalarının keskin bir şekilde arttığını düşünüyorum. Yıkım makalesini geri vermeyi teklif ettim. Gaz patlaması düzenlerken çocukları kullanabileceklerini dışlamıyorum. Bu talimatlar internette yayılıyor. Orada yazıyorlar, sosyal ağlardaki çocukların telefonlarını hesaplıyorlar, çünkü orada birçoğu hesaplarını telefonlarıyla kaydediyorlar, onları çağırıyorlar, bunun bir gaz servisi olduğunu, kontrol edilmesi gerektiğini söylüyorlar, konforları açmalarını istiyorlar. Hepsi bu kadar. Bütün giriş yolu havaya uçtu. dokuz Şubat'ta Novosibirsk'teki beş katlı bir evde bir patlama olduğunu hatırlatayım. İlk verilere göre, bunun nedeni gaz sızıntısıdır. Bölgesel Sağlık Bakanlığı'na göre sekiz kişi öldü, on yedi kişi yaralandı. Devlet Başkanı Vladimir Putin, Novosibirsk bölgesi valisi Andrei Travnikov'a kurbanlara kapsamlı destek sağlama talimatı verdi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.